Gelişmek adına sahip olduğumuz bir fırsat ve sorumluluktan bahsetmek istiyorum bugün. Daha önce yaptıklarımdan farklı bir konseptle yalnızca sesimi ve kelimelerimi kullanarak zihnimdeki düşünceleri ifade etmeye çalışmak istiyorum size. Düşünce buğdayı saptan ayırmakla ilgili. Buğday dünyanın her yerinde yetişebilen bir bitki. Tropikal, kırsal, kuzeyde soğuk bölgelerde her yerde insanların mutfağına ulaşan bir ürün. Un haline getirilmesi için o son ürün olarak geçtiği aşamalardan birisi sapın, kötü otların, kabukların buğdaydan ayıklanması ile ilgili. Aslında bu süreç ne buğdaya özgü ne de yeni. Bitkilerin geçtiği bu arınma aşaması için tasarlanmış harman makineleri ilk olarak bin yedi yüz seksenlerde İngiltere'de icat edilmiş. Birbirinden farklı yöntemler var bu iş için. Yani elek kullanarak büyüklüğüne göre ayırma yapabildiğimiz gibi titreşim ve hava akımlarıyla özgül ağırlıklarına göre ayırabiliyoruz. Veya küçük taşlarla toprak parçalarını şekillerine göre ayırma şansımız var. Yöntem olduğu kadar zamanlama da değerli bu işte. Eğer doğru zamanda harman makineleri çalışmaz, o arınma başlamazsa yaz yağmurları ve dolular buğday tarlalarını alt üst edebilir. Peki bunun gelişmekle, daha becerikli bir insan olabilmekle ne ilgisi var? Hayatta hiç kimse sizin harman makineniz olamıyor. Eğer çevrenizde gerçekten iyiliğinizi isteyen birkaç insan varsa size neleri ayıklamanız gerektiği konusunda fikir verebiliyor. Ama kimse sizin yapabileceğiniz derinlikte bir analiz yapamıyor. Bu anlamda keskin davranmak, yani hassas ölçüm yapıp ince eleyip sık dokumak belki karşılaşacağımız trajediyi ortadan kaldırmıyor ama bizi kaostan uzaklaştırabiliyor. Eğer bu sorumluluktan köşe bucak kaçmaya çalışırsak, bu fırsatı fark etmezsek, başka bir ifadesiyle, gerçeklik sürdürülemez bir karmaşaya doğru sürüklenecek ve hayatımızdaki düzeni ve tahmin edilebilirliği yutacak. Farklı bir örnekle arınma hikayesi şöyle de anlatılabilir mesela. Gelişmek isteyen her insan hem heykel hem de heykeltıraştır. Yani varlığından gereksiz, yanlışlar içeren, manasız şeylerin uzaklaşması ancak yaşadığı kişisel yontulma sürecinden sonra gerçekleşebilir. Böylelikle olabileceği en değerli heykel olma şansı olacak. Hatta zamanı öylesine kısıtlıdır ki insanın hayatının sonuna kadar vakti, enerjisi, dikkati bu işe ayrılmış olsa, bu yontulma ile geçse bile yine de mükemmel olamaz. Acaba hangi açılardan yontulmamız, buğday saplarından arınmamız gerekiyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.